Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ee, bugün bir stories attım. Traktör Bey buyurun. Geçin efendim. Hoş geldiniz efendim, buyurun. Kim çağırıyor? Neyse. Kaydımız başlıyor mu Ali? Kayıtta o zaten, değil mi? Kaçıncı dakika? Güzel. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir story attım. Şurada görüyorsunuz. Bu story'den <laughs> ya Allah Allah konuşamadım ya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir video çekmeyi planlıyorum. Videomuzun konusu, bugün bir story attım. Benim hakkımda varsayımlarınız var mı diye lütfen yazın diye. Çok kişi yazamadı çünkü e, videoyu story'e atalı birkaç saat oldu. beş altı kişi yazdı. Onları size okuyacağım beraber. Ondan sonra videoyu kapatacağız işte. Kısa bir video. E, bir arkadaşımız bence batıl inançlarım var demiş. Batıl inançlarım var. E ben böyle bir şey kesinlikle yok. Hiçbir batıl inancım yok arkadaşlar. Evet, öteki yorum. Dürüst ve açık sözlü olmanız sizi siz yapıyor. Sayın hocam. Saygılar. <laughs> Saygılar demiş. Teşekkür ediyorum. Bu arkadaş varsayım değil bu. <laughs> Benim hakkımda yorumunu belirtmişsin. Batuhan. Seviyorum seni, kendine iyi bak. Ee, bir arkadaşımız, hocam köyde imam olmak nasıl bir duygu? Bunun için özel bir vlog çekebilir misiniz demiş. Ee, bunu yazan sanırım ikinci kişi. Bunu, e, bununla ilgili bir video çekmem gerekecek. Ee, elimden geleni yapacağım. Yani ne çekilebilir bakacağım ve çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, bir arkadaşımız, selamünaleyküm hocam, köy imamı olmakla alakalı bir vlog çekebilir misiniz? üç oldu. Ee, bunu artık çekmem gerekiyor sanırım ama <laughs> bunlar var, varsayımlar değil. Video konusundan biraz sapıyor ama yapacak bir şey yok. Video çekmem lazım diye işte çekmek istiyorum. Oturuyorum çekiyorum yani. Çok da önemli değil.
Ee, ne yapman gerektiğini bilen, kendini tanıyan bir kişiliksiniz demiş herhalde. Kişiliksin demiş. Bu da ne gerekti, ne yapman gerektiğini bilen, kendini tanıyan. Yani bu da bir varsayım olabilir ama bu arkadaş da beni tanıyor, ben onu biliyorum. Furkan. O yüzden pek varsayım gibi değil gibi gözüküyor. Bir arkadaşımız evli, mutlu, çocuklu demiş. Yani <laughs> bunun da pek varsayımla alakası var mı bilmiyorum. Bunun bir varsayım olduğu hakkında bilgisi olan bana yazarsa sevinirim. Sanırım bu varsayım değil yani. Bir arkadaşımız da temiz yüzlü, iyiliksever, merhametli, imanlı bir genç varsayımında bulunmuş. Mardin Selman, bu abimiz veya öğretmenimiz tam olarak hatırlamıyorum ama bu abimiz sürekli bütün videolarımıza yorum yapıyor. Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. Böyle bir varsayımı var. <laughs> İnşallah öyle biriyimdir. E, yorumlar bu şekilde, bu kadarcık geldi. Zaten iki saat oldu atalı. Atmayan arkadaşlarımıza e, lütfen bir sonraki story'me cevap vermelerini buradan istirham ediyorum. Ve hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yorumlarınızı bu videonun altına bekliyorum. Arkadaşlarımızın vlog çekmemi istemesi gibi, yani benden bir video çekmemi istiyorsanız da bunu da yorumlarda belirtin ya da Instagram hesabımdan bana D M yoluyla ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.